Arkadaşlar. Arkadaş iyi akşamlar. Ee, ben K Y K Erkek Yurdu temsilcisi Emre Çivi. Bugün e, bugün burada toplamamızın tek amacı Hakkari K Y K Erkek Yurdu'nda üç yüz, üç yüz seksen yedi öğrenci barınmaktadır. Su sorunumuz vardır. Aynı zamanda birçok sorunlarımızı dile getirmemize rağmen herhangi bir çözüm bulamamışızdır.
Sövme.
Bağırmak yok arkadaş.
Tamam, biz size yardımcı olacağız.
Tamam hocam.
İki kişi. Arkadaşlar bak,
Ben geliyorum hocam. Tamam, gidelim.
aranızdan iki kişi ama bak
Bir dakika. Emniyete geçiyorum, bekleyin.
arkadaşlar, beni bir dinleyin. Beni bir dinleyin abicim. Abi yoldan kaçma. Yoldan kaçmasın. İki kişi al yanına.
Tamam hocam.
Tamam mı? Gel kenarda konuşalım.
İki kişi.
Gerekirse yurt müdürünü çağıracağım. Ama kimse bağırmayacak, çağırmayacak.
Tamam hocam.
Tamam mı gençler? Sizler için buradayız.
Tamam. Bağırmayın.